Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Arkadaşlar Yasin'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün biliyorsunuz bu sayfaya ulaştık ve bu sayfayı okumaya çalışacağız. Bu üçüncü sayfa oluyor arkadaşlar. İki sayfayı geride bıraktık. Elimizden geldiği kadar ikiye bölüp öyle ilerlemeye çalışıyoruz. Haydi vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Yasin'i öğrenelim ve bundan sonra kendi başımıza Yasin'imizi okumaya gayret gösterelim arkadaşlar. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أَنزَلْنَا عَلَى قَوْمِهِ مِنْ بَعْدِهِ مِنْ جُنْدٍ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنزِلِينَ. Bu örnek okuyuş arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Bunların kelime kelime tahlil edelim bakalım içerisinde ne tecvid var ve nerede hangi mahreçlere dikkat edeceğiz. Harflerin incelik ve kalınlıklarına da dikkat çekeceğiz arkadaşlar. Burada en başta وَمَا أَنزَلْنَا diye 4 elif miktarı uzattık. Çünkü uzatma harfi olan elif, vav, y'den sonra uzun elif gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyor onu? Meddi munfasıl yapıyor arkadaşlar. Enzelna derken en burada da arkadaşlar ne var? İhfa var. İhfa, tamam mı? Demek ki tenvin ve nun cezimden sonra zeyn harfi veya z harfi dediğimiz o harf gelirse ne oluyor? Evet, ihfa oluyor arkadaşlar. Enzelna na derken de meddi tabi'i diyoruz. Bir elif uzatıyoruz. Ala ala kavmihi, ala kavmihi. Lamı bir elif uzatıyoruz buradaki lamı arkadaşlar. Onu da meddi tabi'i yapıyoruz arkadaşlar. Kavmihi. Gördüğünüz gibi zamir de uzatılıyor arkadaşlar. Zamirin kuralları neydi? Kendisinden önceki harf harekeli ise uzatılıyor. Hareketsiz ise veyahut da cezimli ise uzatılmıyordu. Burada ise altına çeker aldığı için her halükarda uzatacağız. Kavmihi. Buraya geçelim. Min ba'dihi, min B. Arkadaşlar tenvin veya nun cezimden sonra B harfi gelirse bakın burada ne gelmiş? B gelmiş değil mi? Bakın görüyorsunuz. Nun cezimden sonra B harfi gelirse iklab oluyor arkadaşlar. İklab. Tamam mı? İklab. İklab. Tamam mı? Kaf, kaf ile iklab diyorlar da değil arkadaşlar. İklab. Yani kalp oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Değişiyor yani başka bir şey oluyor. Mim be, mim be, mim be şeklinde. Mim ba'dihi. Burada da zamir gelmiş arkadaşlar. Altına çeker aldığı için bir elif uzatıyoruz arkadaşlar. Min cudin. Evet burada da arkadaşlar nun cezimden sonra cim harfi gelmiş. İhfa yapıyoruz. Tıpkı enze de olduğu gibi arkadaşlar. İhfa yapıyoruz arkadaşlar. Min cudim, min cudim mines semai. Bakın burada cudimmi, dimmi tenvinden sonra ye, mim, nun harfi gelirse ne oluyordu? İdgam, evet, meal, evet, gunne. Güzel. Min cudim mines semai. Burada ne oluyordu? Evet, meddi muttasıl. Neden? Çünkü elif, vav, y'den sonra hemze gelmiş. Şu gördüğünüz hemze gelmiş arkadaşlar. 4 elif miktarı uzatarak devam ediyoruz arkadaşlar. وَمَا meddi tabi'i kunna kunna. 1. Nunun genizli haline dikkat ediniz. Şeddeli olduğu zaman genizden okunan bir harftir. İkincisi bir elif uzatıyoruz. Meddi tabi'i yapıyoruz. Münzilin. Evet, sonunu ne yapıyoruz? Meddi arız yapıyoruz arkadaşlar. Münzi, inzi zaten enze, münzi gördüğünüz gibi nun cezimden sonra zeyn harfi geldiği zaman ne oluyordu? İhfa oluyor arkadaşlar. Peki bu ayet bize ne söylüyor arkadaşlar? Onun arkasından kavminin üzerine gökten bir ordu indirmedik. İndirecek de değiliz diyor Allah. Tabi bu ayeti anlayabilmek için arkadaşlar, şimdi ben uzun uzun anlatmayacağım. Mutlaka ne yapın arkadaşlar? Yasin suresinin bütün meallerini birlikte okuyun arkadaşlar. O zaman kafada oturacaktır Allah'ın neyi kastettiği. Şu an parça parça gidiyoruz. Bir önceki videoları dinleyip arkadaşlar diğer manalara ulaşıp onlarla bağlantı kurabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. İn kânet illâ sayhatan vâhideten fe izâ hum khâmidûn.
Bu örnek okuyuş arkadaşlar. Ayet bu şekilde okunuyor. Şimdi bunu ayıralım, tahlil edelim. İnke derken arkadaşlar nun cezimden sonra kef harfi gelmiş. Yani ihfa harfi gelmiş. Dolayısıyla ihfa yapıyoruz. Kânet illa ke derken meddi tabi'i yapıyoruz. Bir elif uzatıyoruz. İlla, illa. Burada da bir elif uzatıyoruz arkadaşlar. Çok tutmuyoruz. İlla, illa, illa sayhaten ve sa. Sat harfi kalın arkadaşlar. Dikkat edelim. Sayhaten ve vavu idgam değil mi? Şimdi tenvinden sonra veya nun cezimden sonra ye, mim, nun, vav harfi gelirse idgam ma'al gunne oluyor. Vahideten. Evet, ne oluyor? Vahideten ihfa. Niye? Tenvin, nun cezimden sonra f harfi gelirse. Fe izâ. Burada zel harfini hem peltek yapıyoruz hem de meddi tabi'i yapıyoruz. Çünkü önüne bir elif almış üstünü uzatmak için. Fe izâhum hamidun. Ha harfini bir elif uzatıyoruz arkadaşlar. Kalın olduğunu unutmuyoruz. A sesi çıkaracağız. Ha. Midun. Sonunu cezimliyoruz. Çünkü ayet olduğu için, durak olduğu için duruyoruz orada ve orada da arkadaşlar ne yapıyoruz? Meddi arız yapıyoruz arkadaşlar. Anlamı ne? O yalnız bir sayha, korkunç bir ses oldu. Hemen sönüverdiler. Evet. İnkânet illa sayhaten vahideten. Bir tek seferliğe muhtaç değil mi? Bir tek seferde olan korkunç bir gürültü. Feizâhum, onlar hamidun, sönüverdiler. Hemen oraya yığılıverdiler, sönüverdiler. Öyle kala kaldılar. Ya hasreten alel ibad. Evet, şimdi bu ayeti örneğini okuyalım. Ya hasreten alel ibad. Ma ye'tihim min rasulin illa kanu bihi yestehzi'un. Evet arkadaşlar, şimdi ya hasraten derken y'yi bir elif miktarı uzatıp meddi tabi'i yapıyorum. Ra'yı kalın okuyorum. Hasra, ra, ten, ten yapıyorum çünkü tenvinden sonra veya nun cezimden sonra ayn harfi gelirse arkadaşlar izhardır. Yani genizden ses çıkmayacak. Ya hasraten alel, alel direkt lam cezime bağlıyorum. Alel ibad.
Evet, meddi arız yapıyorum çünkü meddi tabi'i var normalde. Durduğum için en sondaki harfi durduğum için, cezim yaptığım için ne yapıyorum? Meddi arız yapıyorum arkadaşlar. Burada da geçtiğinizde meddi tabi'i, durduğunuzda meddi arız meydana geliyor. Son harfin de kalkale harfi olduğunu unutmayalım. Kaf, ta, cim, b ve del harflerimizin cezim aldığında kalkale olduğunu, sarsıtılarak okunduğunu bilelim arkadaşlar. Alel ibad. D, d. Tamam, hani d. Hareke vermiyoruz. D. Bak böyle bir ses çıkarıyoruz. Ma ye'tihim, mim harfinde meddi tabi'i var. Ya, bakın burada ye'tihim değil, ye'tihim değil. Oradaki elifi biraz belirtelim. Ye, ye'tihim. Tamam. Ye'tihim. Şimdi burada idgam-ı misleyn var. Neden? Daha önce de gördük arkadaşlar. Aynı harften iki tane gelecek. Birincisi cezimde olacak. Burada mim cezimde olduğu gibi ikincisi harekeli olacak ki burada da arkadaşlar harekeli, yani esre almış harekeli. Onu birbirine katıyoruz. Ye'tihim min, him min, him min. Anlaşıldı arkadaşlar. Ye'tihim mirra. Bakın mirra, mirra. Hani nun düştü arkadaşlar. Çünkü ra şeddeli okundu. Arkadaşlar tenvin veya nun cezimden sonra lam ve ra harfi gelirse idgam bila gunne. İdgam olacak, yani birbirine katacağız ama bila gunne, gunnesiz olacak. Bila geniz, tamam. Bila geniz, yani genizsiz olacak. Min rasulin illa rasulin dedim bak. Rasul sin harfinde meddi tabi'i var. Ra'yı kalın okuyacağız. Rasulin lin. Niye? Elif arkadaşlar. Bakın burada elif gelmiş. Elif neydi? İzhar harflerimizdendi. Yani ses genizden çıkmayacak şekilde okuyacağız arkadaşlar. Devam edelim. İlla kanu, illa derken bir elif miktarı uzatıp meddi tabi'i yapıyoruz. Kanu, evet, kanu, kanu bihi yestehzi'un. Burada da arkadaşlar kanu, her ikisinde de meddi tabi'i var. Bihi derken zamirde meddi tabi'i yapıyoruz. Bir elif uzatıyoruz arkadaşlar. Zamiri uzatıyoruz. Yestehzi'un.
Burada da meddi arız var. Arkadaşlar şu alttaki meddi gördünüz mü? Küçücük minicik yazılmış. Bakayım ekrandan tam olarak okunuyorum. Görülüyor arkadaşlar. Minik zaten, küçücük bir şey. Med yazıyor. Med şu demek. Zaten biz hep kullanıyoruz ya med harfi diye. Yani hep med harfi diyoruz. Ney med harfi? Med uzatma demek arkadaşlar. Yani diyor ki burayı uzat. Bak altında gördün ya, uzat. Niye uzat diyor? Çünkü arkadaşlar şu hemzeyi gördünüz mü? Hemze vav'un üstüne biniyor. Hemze bazen vav'un üstünde, bazen elifin üstünde, bazen y'nin üstünde gelebiliyor arkadaşlar. Vav, y ve elifin üstünde. Dolayısıyla burada da vav'un üstünde gelmiş ya, diyor ki orayı uzatın. Yani orayı kısa tutmayın. Orayı uzatacaksınız anlamında med koymuşlar arkadaşlar. Bu ayetin anlamı nedir arkadaşlar? Yazıklar olsun okullara. Kendilerine gelen her peygamberle mutlaka alay geçiyorlardı, alay ediyorlardı. Evet arkadaşlar, her peygamberin başına gelmiştir. Burada Peygamber Efendimiz üzerinden de onlara ne diyor? Daha önceki geçmişte bunu yaşayan peygamberler üzerinden Peygamber Efendimiz zamanında yaşayan insanlara ve o günden kıyamete kadar insanlara uyarıyor. Peygamberlerle dalga geçmeyin, alay etmeyin. Evet, devam ediyoruz. Elem yarav kem ehlekna qablehum minel kuruni ennehum ileyhim la yerci'un. Evet, bu örnek okuyuşumuz. Elem yarav. Böyle vav biraz çekin arkadaşlar. Elem yarav. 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 Elif Ba dersinde görmüştük bu dersi. Vav cezimli olduğu zaman çekiyoruz. Bir de vav ve y'nin lin hali var. Lin. Yani onlar lin harfleridir. Yani y ve vav cezimli olduğu zaman böyle biraz çekilir lastik gibi, tamam mı? Yarav kem ehlekna. Ehlekna derken meddi tabi'i. Ehlekna qablehum. Kab derken kalkale var. Kaf kalın okunacak. Qablehum minel. Burada idgam-ı misleyn var. Tıpkı burada olduğu gibi. Ye'tihim min derken qablihim minel. Aynı mantık arkadaşlar. İki tane harf gelmiş. Mim cezim ile normal harekeli mim. İkisini birbirine katıp qablehum geniz harfi de olduğu için idgam-ı misleyn ma'al gunne olacak arkadaşlar. Tamam mı? İdgam-ı misleyn ma'al gunne. Qablehum minel kuruni, kuruni. İkisi de kalın. Kaf ve ra harfi. Kuruni. Enne bak. Enne sesi genze atıyorum. Ennehum ileyhim la yerci'un. La yerci'un.
Evet arkadaşlar, <clears throat> 31. ayet. Baksalar ya kendilerinden önce gelen nice nesilleri helak etmişiz. Onlar artık dönüp onlara gelmiyorlar. Arkadaşlar, yani burada direkt Allah bize neyi dikkat çekiyor? Evet, Kur'an-ı Kerim'deki kıssalara. Kıssalarda ne anlatılıyor? Önceki yaşanmış kavimlerin durumları anlatılıyor. Ve hepsinin durumunu Hz. Yusuf'un hikayesi müstesna. Genelde de detaya girmez Kur'an-ı Kerim. Özel hat, yani genel hatlarıyla bize aktarıyor. Çıkarmamız gereken mesaja bizi odaklıyor. Yani gidip de hikayeyi detaylı bir şekilde bilmemize gerek yok. Sadece bunlar kimdi? O da çok önemli değil. Neden bu haldeler? En çok bunu bilmemiz gerekiyor. Bu halden çıkabilmek için Allah hangi ikazlarda bulunuyor? Bunları bilmemiz gerekiyor. Yani dikkatimizi önceki kıssalara, diğer kıssalara da çekiyor bu ayette arkadaşlar. Devam edelim. Ve in kullun lemma cemi'un ledeyna muhdarun. Muhdarun. Muhzarun diye okumayalım. Datı zat diye okumayalım arkadaşlar. Dat. Bakacağız. Araplar nasıl çıkarıyorsa biz öyle çıkaracağız arkadaşlar. Okunması gereken o. Çünkü Peygamber Efendimizin evet Kureyş lehçesinde kendi diliyle, Arapların diliyleymiş. Dolayısıyla datı onlar gibi çıkarmamız gerekiyor. Evet. Ve in kullun diyoruz. Burada ihfa yapıyor. Ve in kullun lemma ve in kullun lemma. Bakın. Ve in ihfa kullun le idgamı bila gunne. Niye? Çünkü lam ve ra. Tenvinden sonra lam ve ra gelirse. Kullun le. Kullun lemme. Bak üç tane şedde olmuş oluyor. Kullun lemme. Meddi tabi'i mim. Mim meddi tabi'i. Cemi'un. Cemi'ul. Evet. Mimi meddi tabi'i. Ulle. Yine meddi meddi diyorum. Burada da arkadaşlar idgamı bilagunne gelmiş. Çünkü yine tenvinden sonra arkadaşlar burada lam gelmiş. Cemi'ul ledeyna. Nun harfi de meddi tabi oluyor. Muhzarun. Meddi arız. Evet. Dot harfinin kalın olduğunu unutmuyoruz. Ra harfini de kalın olarak uzatıyoruz. Muhzarun.
Sondaki nunu da belirtiyorum arkadaşlar. 32. ayet bize ne söylüyor arkadaşlar? Hemen bakalım. Evet. Ancak hepsi toplanıp bizim katımızda huzura getirilmişlerdir. Getirilmişlerdir demekten kasıt yani getirilecekler arkadaşlar. Evet, bu haşirden bahsediyor. Ölümden sonraki haşir. Bunlar ölüp gittiler, hakikati bulamadılar ve onlar görsünler. Bak biz onları nasıl meydanda topluyoruz, onları haşrediyoruz. Evet, devam edelim arkadaşlar.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Arkadaşlar tahlil ettiğimizde burada ve ayetun derken elifte meddi tabi'i var. Ayetulle. Şimdi yuvarlak t'nin üstünde tenvin var gördüğünüz gibi. Ondan sonra da lam gelmiş. Biliyorsunuz nun ve tenvinden sonra lam ve ra gelirse arkadaşlar idgam bila gunne. Yani gunnesiz, yani genizden ses çıkarmamak kaydıyla okuyacaksın diyor. Ve ayetul lehum. Bak hiç genizden ses çıkmıyor burundan. Ve ayetul lehumul ardu. Ardu. Elifi ardu diye a şeklinde okumayacağız. E. Er. Er. Zaten ra cezim kendisinden önceki elif değil mi? Üstün olduğu için kalın okunuyor. Er. Er. Du. Dul. Dul. Meyteh. Meyteh. Değil mi?
Ve ayetul lehumul ardul meyteh.
Evet. Buradaki zamir arkadaş, zamir diyorum, yuvarlak T arkadaşlar durulduğu zaman ne yapılıyor? H'ye dönüşüyor. Yuvarlak T. Açık T öyle değil arkadaşlar. Tamam mı? Yani şu T öyle olmuyor ha. Dikkat edelim. Sadece şu yuvarlak şeklinde gelen T veya böyle bazen üçgen şeklinde geliyor arkadaşlar. Evet. Ehyeynaha. Evet. Buradaki nun ve h harfi meddi tabi'idir. O şekilde okunur. Ve ah ha kalın ve ah ra ra kalın ve ahracna nun meddi tabi'i. Cim. Cim ne oluyor? Kalkale arkadaşlar.
Evet, cim harfi kalkale oluyor. Ehracna, minha, minha. Şimdi nun cezimden sonra h gelirse arkadaşlar ne oluyordu? Orada izhar oluyor arkadaşlar. Minha. İzhar ne demek? Ortaya çıkarmak. Minha, minha. Tamam mı? Habben. Bak genizden ses çıkarıyorum. Habben feminhu. Demek ki tenvinden sonra f gelirse ihfa oluyor. Habben feminhu, feminhu, feminhu. Evet. Buradaki h zamiri de arkadaşlar neymiş? İzhar harflerindenmiş arkadaşlar. Feminhu şeklinde okuyoruz. H zamirini de uzatmıyoruz. Çünkü kendisinden önceki harfin harekesi eğer cezim olursa veyahut da hareketsiz olursa arkadaşlar o takdirde biz ne yapıyoruz? Onu H'yi uzatmıyoruz arkadaşlar. Hareketsiz veya cezim olursa. Harekeli olursa o zaman uzatıyoruz. Altında çekerek olursa uzatıyoruz arkadaşlar. Üstünde olursa uzatıyoruz. Ye'kulun. Ye derken elifi belirtiyoruz. Elifin cezimli halini. En sonunu da zaten meddi arız ile bitiriyoruz arkadaşlar. Peki bu ayet bize ne diyor arkadaşlar? Ölü bir toprak onlara bir delildir. Biz ona hayat verdik ve ondan taneler çıkardık da ondan yiyip duruyorlar. Evet, kupkuru bir toprağa Allah bize örnek veriyor. Nasıl yağmur yağdırıyor ve o yağmur bitkilerin yeşermesine sebep oluyor ve o bitkilerden de biz yiyoruz. Böylece hayatımızı devam ettiriyoruz. İşte bakın diyor, sizin hayatınız benim elimde. Ben suyu çekersem o toprak yine kupkuru kalır ve o kupkuru kalınca da siz de bir şey yiyip içip tüketemezsiniz. Dolayısıyla yaşam şeyiniz sona erer. Yani biz her şeyimizle Allah'a aidiz derken bunu kastediyoruz arkadaşlar. Evet. Şu ayeti de okuyalım.
وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّنْ نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ.
Evet arkadaşlar, وَجَعَلْنَا derken burada lamın cezimli olduğunu, nunun da arkadaşlar bir elif miktarı uzatılıp meddi tabi'i yapıldığını, fiha meddi tabi'i, meddi tabi'i, iki tane meddi tabi'i. Cennetim, evet cennetin derken burada meddi tabi'i var. Nunun şeddeli haline dikkat ediyoruz. O biraz genize gidiyor ses.
Cennetin min, cennetin min. Bakın burada mim var, min var değil mi? Tenvinden veya nun cezimden sonra arkadaşlar mim harfi, ye, mim, nun, vav harfi gelirse idgam-ı misleyn ma'al gunne oluyor. Cennetin min nehilin ve min nehilin ve, evet, minne idgam-ı misleyn ma'al gunne. Neden? Ma'al gunne olmasının sebebi gunne harflerinden nunun gelmiş olmasıdır arkadaşlar. Ye, mim, nun, vav harfinden nun harfinin gelmiş olması. Nun cezimden sonra arkadaşlar yine nun gelmiş, idgam-ı misleyn oluyor. İki tane aynı harften gelmiş. Biri cezimli, biri harekeli. Birbirine uğruyorlar. Yani birbirine katıyorsunuz. Ondan sonra sesi genze atıyorsunuz. Hepsinde öyle mi? Değil. Bu gunne yani genze atma meselesi hepsinde aynı mı değil mi? Değil arkadaşlar. Ye, mim, nun, vav harflerinde öyle arkadaşlar. Burada da nun harfi var. Min nehili ve nehili ve. Ne var burada arkadaşlar? İdgam ma'al gunne var değil mi? Misleyn yok ya da başka bir şey. Yani idgam var. Tenvinden sonra vav. Bir de ma'al gunne. Ma'al gunne. Ve a'nabi ve yine tenvinden sonra vav gelmiş. İdgam ma'al gunne. Ve feccer ray kalın okuyoruz. Ve feccerna fiha minel uyun. Sonunda da meddi arız var arkadaşlar. Ayet-i kerime bize ne söylüyor? Ondan bahçeler yaptık. Hurma bahçeleri, üzüm bağları, neler neler. İçlerinden pınarlar akıttık. Evet arkadaşlar, ölü toprağı dirilten Allah ne yapıyor? Bağlar, bahçeler, sahip olduğumuz bütün yeşillik alanlarını kastediyor arkadaşlar. Gerek kendi elimizle yaptığımız, gerekse kendiliğinden tabii olarak oluşan bütün yeşil alanları kastediyor ve bizim kendisinden özellikle istifade ettiğimiz alanları söylüyor arkadaşlar. Dikkatimizi oraya çekiyor. Bu nimetlerin hakikatte Allah'a ait olduğunu bizlere hatırlatıyor. Rabbim kendisini daima hatırlayan ve sözlerinden, değil mi, istifade eden, o mesajları alabilen, hayatına tatbik eden kullarından eylesin. Amin, amin. Allah'a emanet olun, selamette kalın.